Selamlar. Geçen videoda bildiğiniz gibi PlayStation 5 incelemesini yapmıştım. Bu videoda da PlayStation 5 Store'u nasıl bulabilirsiniz diye yapacağım. O videonun sonlarına doğru zaten kimlerin PlayStation 5 alabileceğini, işte ne bileyim PlayStation 5 mi 4 mü gibi detayları anlatmıştım. PlayStation 5 ile 4'ün incelemesine özel de ayrı bir video çekeceğim. Ama o videoda PlayStation 5'i incelemiştim. O da kartlarda bir yerde çıkmıştır. Şimdi bu videomuzda hani dediğim şey yaptınız. PlayStation 5'ten almak istiyorsunuz ama kara borsadan işte 12.000 TL, 8.300 TL'ye almak istemiyorsunuz. Çok daha ucuza almak istiyorsanız bu videoda PlayStation 5'i 6.000 liraya nasıl alabilirsiniz ya da ucuz fiyata stok nasıl bulabilirsiniz onu anlatacağım. İsterseniz videoya başlayalım. Ben de PlayStation 5'i bu arada Vatan'dan aldım. İsimlerini vereceğim. 6000 liraya aldım. Ben şöyle yapmıştım ve benim yaptığım yöntem şuydu. Şubenizdeki işte ne bileyim yakınınızdaki bir vatana gidiyorsunuz. Ben PlayStation 5 dijital sürüm almak istiyorum deyip isminizi listeye yazdırıyorsunuz. Ben bunu 3 ay önceden yazdırmıştım. Anca geldi, anca elime ulaştı. Cidden 3-2 ay bekledim. Çünkü cidden stok çok zor bulunuyor. Kara borsacılar 10-20 tane alıyor. 12.000 TL'ye satan gördüm geçen. Çok fahiş fiyata satılıyor cidden şu aletler. İşte ben 6.000 liraya dijital sürüm yine ucuza aldım. Bu şimdi birinci yöntemdi. İkinci yöntem olarak benim Twitter'dan takip ettiğim bir hesap vardı. Onun sayesinde de alabilirsiniz. Onun dışında ben bu abimizle konuştum, anlaştım. PS5_Türkiye Twitter hesabından da takip edebilirsiniz. Ben takip ediyordum. PlayStation 5 Store gelince tweet atıyordu. Harbiden hani şöyle birkaç tweetini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi işte gördüğünüz gibi Turkcell Pasaj'a stok geldi. Arçelik ve Beko diskli stok açtı gibi gibi. Turkcell diskli stokta bildirimleri geliyor buradan. Bu Twitter hesabını takip edip stoğa geldiği zaman direktmen buradan hani mesela bakın Turkcell Pasaj'da stokta diyorsunuz. Dijital almak istediğinizde tıklayıp direktmen sayfayı yönlendiriyor. Geldiği zaman dijital alabiliyorsunuz. Bu da bir diğer yöntemde. Bu sayfayı da kullanabilirsiniz. Çok güzel bir sayfa. Takip etmenizi öneririm almak istiyorsanız cidden. Bakın mesela şu an PlayStation 5 stokta bile değil ama 80 kişi sadece PlayStation 5 dijitali inceliyor. Benim şu an yanımda. Dediğim gibi semtinizdeki, mahallenizdeki, şehrinizdeki artık hangi vatan mağazası olursa gidip isminizi listeye yazdırabilirsiniz. Bu Twitter, size verdiğim Twitter hesabını takip ederek ulaşabilirsiniz. Aşağıya yorumlara linkini bırakıyorum. Bu gibi yöntemlerle sağlayabilirsiniz. Bazen telefonla aramanızı öneriyorum mağazaları. Çünkü şey oluyor bazen hani webde açmıyorlar ama telefondan sipariş hattı açabiliyorlar. Öyle şeyler olabiliyor.
O yüzden size yapmanızı öneririm. Keşke bu kadar olmasaydı diyorum PlayStation 5. Yakında gümrük zamı gelecek diyorlar. Pek bir bilgi sahibi değilim bu konuda ama yakında bir zamlanma yapılacak diyorlar. Yine 6000 lira %20 gümrük vergisiyle alınıyordu sanırım. Eskiden %50 idi. Yine şu anda uygun fiyata sanırım. Uygun fiyat dediğimde 6000 lira maalesef şey sağ olsun, dolar euro sağ olsun, çok pahalı aletler. Oyunları da çok pahalı. Digital Edition almanızı öneriyorum. Eğer bir PlayStation 4'ünüz yoksa, eğer koleksiyon yapmayacaksanız. Oyunları da çok pahalı. Daha yeni yeni oyunlar çıkmaya başlıyor. Bu yüzden bence Digital Edition almanızı öneriyorum. Videomuz bu kadardı. Bu videoda size nasıl PlayStation 5 stoğu bulabileceğinizi öğrettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu mini video gibi bir şey oldu. Allah herkese bir PlayStation 5 nasip etsin diyorum. Çok güzel bir alet ama çok pahalı. İnşallah bu vergilerimiz düşer, ne bileyim, dövizimiz azalır ve daha uygun fiyata alabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.